Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cengalarla e, evler yapacağız. Ve bu evlerin sağlamlık testini yapacağız. Evet, duyduk duymadık demeyiz. Sağlamlık testi. Fakat sağlamlık testine geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı. Yani bunları yapsan yeter oluyor. İh, kamera sallandı. Heh. Nereye bakacağım şaşırdım. Heh. Şimdi bu Cengalarla böyle evler yapacağız. Yani apartmanlar yapacağız. Öyle. Hatta inşaata başlayalım. Şimdi o zaman ilk binamızı yapmak için ustalarımızı çağıralım. Nasıl çağıracağız ya ustaları? Ustaları çağırma yöntemini bilmiyor. Dur telefonla arayayım. Aman gelirler şimdi. Galiba ustalar yok. Binaları ben yapacağım. Aman önemli değil. Ben de yaparım. Umurumda değil. Tamam, birazcık umurumda. Neyse yapayım. Sizin videoyu beğenmeyin. Videoyu beğenin. Çek lan, öldüm. Bakın öldüm. Neyse bina yapalım. Bu kadar saçmalık yeter. Evet, evin temeli böyle olacak. Biraz daha büyüteceğim. Evin temelini böyle at. O zaman duvarları çekelim. Evet, ilk binamız böyle. Ben beğendim gerçi. Hatta bunu sağlamlık testi yapacağız. Bence ilk başta yağmurdan başlayalım. Yağmur için üstüne bilmem Lego at ya, Jenga atalım. He, bu yağmur yani normal bildiğiniz sert, sert mesele. Normal yağmur değil, dolu dolu bu. Evlerin doluya dayanması gerek. Dayanmazsa o ev değildir. E, bina yok oldu, ben de yok oldum. Ben şok. Ben bir. Ben A yüz bir. Ya binayı yok ettik ya. Ama içinde yaşam yoktur yani. Baksana bu ne ya? Bu ne bu ne? O zaman yeni binaya geçelim. Bu bina biraz e, kötü oldu ama neyse yani. O zaman yeni bina. O zaman yeni bina inşaat ediyoruz. Bu seferki bina daha sağlam oldu. Hatta doluya dayanması için üstüne şey böyle yol koydum. Hatta içinde de küçük oyuncak askerlerin girebileceği bir şey. Yani ben oyuncak askerler dediğim askerler ülkesinden gelen oyuncak askerler. Onların da bugün çok efsane bir videosu gelecek. Bir e, ben niye spoiler veriyorum? E, video gelince izlersiniz. Ama spoiler vereyim.
Kendi yaptıkları yerlerde savaşmayacaklar da gidecekler. Böyle bir ev, şey, odanın içinde savaş yapacaklar. Burası da o, o oda. Fakat ilk başta oda vlog gelmesi gerek. Oda vlog gelince bunların hepsi olacak. Neyse, binamızın sağlamlık testini yapalım. Evet, başlıyoruz. İlk dolu gelsin. Evet, binanın pek önemli olmayan bir parçası gitti. Öbür dolu gelsin. Bina dayanıyor. Öbür dolu gelsin. Bir dolu daha. Bir dolu daha. Bir dolu daha. Bence bu testten geçti. Ama üst katta yaşayanlar birazcık hani ne bileyim. O zaman deprem testi. Bir noktalık deprem gelsin. Tabii ki de kamerayı sallamıyoruz burada. Hemen şimdi sallıyoruz binamızı. Bir noktalık gelsin. İki noktalık gelsin. Üç noktalık gelsin. Direkt beşe çıkalım. Biz bir sekize alalım. Bir on görsün. On, on. Evet, bina yok oldu. Bu da deprem testinden geçemedi. O zaman daha sağlam. Çok sa- saçmalama, sa- saçmaladım. Bu kadarına gerek yoktu. Evet, sıradaki evimiz bu. Burada Ford'un bir spor arabası var. Burada da bir tane uçağımız var. Burası galiba bir villa. Fakat e, direkt zaten doluda bu gider bu uçak. Yani pek uğraşmamıza gerek yok. Onun için de pek aldırmıyorum. Hatta doluyu başlatalım. İlk damlacık gelsin. Yere düştü ilk damlacık. Spor araba galiba kırılacak. Evet, spor arabası artık sahibinin artık spor arabası yok. Ev hala daha dayanıyor. Her uçağa bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Sadece otopark gitti. Otoparktaki spor araba gitti. O zaman biz deprem deneyine geçelim. Bir, e, üç, üç noktalık depremden başlayalım.
Dört noktalık. Ee, şey altı. O zaman bunda işlemiyorsa direkt yediye çıkalım. Yok oldu. Şimdi o zaman videomuzun sonuna gelelim. Eski çıktığım sahneye gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve e, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.